Hadi bana müsaade. Daha yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gideceğim yayan.
Buradayım. Herkes gitti, ben buradayım.
Diğer uygulamalar?
Hiç.
İnternet paketin var mı?
Paketim de yok, hiç yok.
Eve internet bağlanıyor mu?
Yok.
İnternete ulaşabileceğin bir yerin var mı?
Yok.
Yok.
Evet.
Daha bitmedi.
İyiyim.
İyi, iyi. İyi, iyiyse iyi. Yani Sıkıntı yok o zaman.
Çok iyi.
Hep bugünü beklemiştik.
Olmaz, eve meve gidemezsin. Ev mev yok.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Aşk bu kızın ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem.
Ee, çalışmak manasız geliyor. Çalışmayınca da çok sıkılıyor insan. Arasını bulmak lazım.